Tamam, tamam bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Rıza abi. Merhaba ben Kerem. Şey diyeceğim bak acil bir durumumuz var. Ben hemen size geleceğim. Sonra anlatacağım size. O muayenehanede olmanız lazım. Şimdi oraya geliyorum, yoldayım. Size anlatacağım, sonra anlatacağım. Tamam. Olduk. Tamam, tamam, bye.
Tamam. Sadece bir iki dikiş değil mi Kerem? Başka hiçbir şey olmayacak. Geçecek hemen.
Aynen, aynen, aynen kardeşim bak sabret. Hemen gideceğiz. İki dikiş olacak ondan sonra hemen çıkacağız tamam mı? İyisin, iyisin, iyisin Barış bak. Barış iyisin tamam mı?
Tamam iyiyim.
Aynen, aynen. Hemen gelmen lazım.
Oğlum ne oldu?
Barış fena yaralandı.
Barış?
Ya benim çok yakın arkadaşım Barış var ya. Ya göreceksin işte hadi gel.
Nasıl yaralandı? Ne oldu?
Bak Rıza Bey, biri bana bıçak çekti tamam mı? Barış da araya girdi. Gelince göreceksin hadi.
Ya ben bir şey yapamam. Hastaneye götürmek lazım.
Ya biz de onu biliyoruz ama hastaneye gidemeyiz. Polis molis falan yani uğraşamayız tamam mı?
Ya tamam polis karışacak falan filan ama burada olmaz ki. Burada bir şey yapamam.
Nasıl yapamazsın? Ha? Nasıl yapamazsın? Ben senden bir şey istiyorum ve yapacaksın tamam mı? Hadi.
Kavga mı ettiniz? Hayır. Kerem oğlum ne yaptınız siz ya?
Yardım edin bize ne olur.
Açmadı yine.
Sessiz de kalmıştır Melis.
Ay senin de ne acelen varmış be kızım.
Acıktım tamam mı? Acıkınca gözüm bir şey görmüyor biliyorsun.
Bir 10 dakika daha sabretseydin eğer ne güzel işte sonunu kaçırdık yani.
Biz göreceğimizi gördük Melis. Hatta en güzel yerini canlı canlı izledik. Ay nasıl rezil oldu ama.
Acaba biz gittikten sonra ne oldu?
Öğreniriz ya. Ama bana sorarsan Yağmur kesin saldırmıştır Kerem'e. Tartışmışlardır falan.
Hı.
Sonra da Kerem postayı koymuştur.
Ya biliyor musun Dilan? Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi böyle bir şey olacağı.
Ay vallahi benim de. Düşün ben bile şüphelenmedim yani.
Al benden de o kadar.
Ama bu da bir başlangıç bir yerde.
Nasıl yani?
Düşünsene şu saatten sonra Can'ın Yağmur'la bir işi olabilir mi? Bence olamaz. Bak tatlım. Bu hayatta bazı başlangıçlar vardır. Ve bu başlangıçlar beraberinde bir beklentiyi getirir. İnsan da beklenti olmadan yaşayamaz tabii.
Yani?
Yani 3 dakika önce söylediğim şeyi tekrar söyleyeceğim Melis. Bu da bir başlangıç bir yerde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.